Ben bir hikaye standı açtım. Açık olmam gerekirse hikayelerim pek ilgi görmüyor. Hı. Ama Babu'nun standı çok ilgi görüyor. Herkes onun icatlarını büyük bir merakla izliyor. Tuti de küçük bir sahnede Takahamsi'nin de yardımıyla yeteneklerini göstermeye çalışıyor.
Uy. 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 Geçtim işte. Uy. Ha yine geçtim halkadan.
Tuti'nin gösterisini kaçırmak istemiyorum. Benim çıkmam lazım. Hop.
Hızlandım. Uy. Uy.
Aa, peruğum, peruğum gitti.
Neler oluyor? Kaçın!
Bu da ne?
Oo, dondurmam!
Ay. Geri dönüyor.
Bize geliyor, kaçın!
Ha, yakaladım.
İzlediğim en kötü gösteriydi.
Böyle festival mi olur?
Ben dönme dolaba bineceğim.
Çok sıkıcı.
Oo, kimse benim gösterimi beğenmiyor.
Üzülme Tuti. Bir dahaki sefere daha iyi bir gösteri yaparsın.
Babu, babu!
Ha? O.
Babu'nun icatlarına bayılıyorum.
Hı? O, o.
Uy.
Hı?
Ha?
Keşke benim de Babu gibi yeteneklerim olsaydı.
O. Üzülme Tuti. Benim de her yazdığım hikaye beğenilmiyor. Her zaman başarılı olamayız ki.
Hı hı. Uy. Bu aynı benim da.
Evet Takahamsi, senin resmini çiziyorum. Canım sıkıldığında resim yapmayı çok seviyorum.
Oh. Oh. Hı? Hmm. Buldum.
Hı?
Tuti, senin ne yapacağını buldum.
Neymiş?
Tüm Bosfori balıklarının resmini çizeceksin. Eminim bunu herkes çok sevecektir.
Bu harika bir fikir. Yapabilir miyim ki? Yani o kadar iyi çiziyor muyum?
Sen çok iyi bir ressamsın da.
Aa, iyi ama benim tüm Bosfori balıklarını çizecek kadar boyam yok. Resim kağıdım da yok.
<laughs> Sen orasını bana bırak.
Hadi uşağım.
Yazıyor, yazıyor. Genç balık Tuti'nin çizdiği resimleri yazıyor.
A- affedersiniz, kırtasiye neredeydi acaba?
Hemen şu yan binada.
Teşekkür ederim. Hop, a, o, hmm, a, a, o, o, o.
Kesin olmuyor. Bize daha sıcak, gerçekten şaşırdığını belli edecek bir oyuncu gerekiyor. Meyve suyunu görünce gerçekten heyecanlandığını görmeliyiz.
Hı hı. Hı. A, a, affedersiniz, bir şey sorabilir miyim?
Sıradaki balığı alalım.
Sıran geldi. Geç bakalım şöyle. Ha? Şey, ben aslında...
Evet, ışık hazır olsun.
Aa, aa, Ee, ben...
Aksiyon! Harika şaşırıyor. Daha önce hiç bu kadar güzel şaşıran bir balık görmemiştim. İşte aradığımız oyuncu bu.
Aa!
Işıklar gözlerimi alıyor, önümü göremiyorum. Bu ilgi beni benden alıyor, kendime inanamıyorum. Şipşak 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 şipşak, posterlerim asılacak. Şak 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 şak. Bu alkışlar beni kuş gibi uçuracak. Işıklar gözlerimi alıyor, önümü göremiyorum. Bu ilgi beni benden alıyor, kendime inanamıyorum. Şipşak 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 şipşak, posterlerim asılacak. Şak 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 şak. Bu alkışlar beni kuş gibi uçuracak.
<laughs> Affedersiniz, patlamış mısırınızdan alabilir miyim? Ha? Aa. Ay. Oh, hepsini bitirdi. Arkadaşlar, ben patlamış mısır almaya gidiyorum. Başka isteyen var mı?
Ben de istiyorum.
Ha? Aa.
İşte.
Ben de ben de.
Hey, bana da alsana.
Aa.
Bana da.
Tamam tamam. Alabildiğim kadar alacağım.
Sağ ol.
Biba dur da ben de geliyorum. Bu kadar mısırı tek başına taşıyamazsın da.
Çok gecikmeyin. Oyun birazdan başlar. İşte son mısır paketi de geliyor. Hı?
Aa, teşekkür ederim.
Oy, oy, oy.
Aa, bu mısırları taşımak çok zormuş. Ay.
Oy, az kalsın düşürüydüm da.
Ha, ha, işte kapıya geldik. Ha? Neler oluyor? Ha?
Oy.
Aa.
Oyunumuz başlamak üzeredir.
Hı?
Kapılar kapandı.
Aa.
Ne diyorsun uşağım?
Kapılar kapandı mı?
Evet, hepsi
Ha?
Hı?
kapandı.
İzin verin geçelim. Biz dışarı patlamış mısır almaya çıkmıştık.
Mümkün değil. Kapılar kapandı.
Aa.
Hı?
Aa.
Buyurun efendim.
Hı? Hı?
Ama onlar girdi.
Onlar locada izleyecekler.
Ben de locada izleyeceğim da.
Aa.
Hadi aç kapıyı.
Maalesef locada hiç yerimiz kalmadı.
Hı?
Aa.
Hı?
Aa. Aa. Ha?
Hı?
Peki o nasıl girdi?
O ışıkçı.
Oyunumuz başlamak üzeredir. Lütfen herkes kemerlerini taksın.
Ne olur izin verin geçelim. Oyun henüz başlamadı.
Şimdi başladı.
Peki öyle olsun. Gel takahamsi.
Oy.
Ben tiyatro görevlisiyim. İçeri geçebilir miyim?
Uy, başardık da. Uy, uy. Uy.
Sen görevli değilsin. Oyun başladı, giremezsin.
Ha bu smokin bana küçük gelir. İçinde duramıyorum da.
Olamaz.
Vazgeçin çocuklar, oyuna giremezsiniz.
Oy, gel uşağım. Bana takahamsi derler. Ben bu operaya gireceğiz değilsem gireceğiz. Bitti.
Çok özür dilerim. İki dakika geç kaldık. Operada müzisyen olarak çalışıyoruz da geçebilir miyiz?
Tabii efendim.
Oy.
Hayır. Siz içeri giremezsiniz.
Ay,
Oy. Yine yakalandık da.
Ben bu oyunu izlemek istiyorum. Lütfen.
Ha, bırakın da geçelim da.
Olmaz. İnat etmeyin. Seneye izlersiniz artık.
Oy.
Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar soprano için kopar. La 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 la. Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar soprano için kopar. La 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 la.